Geç kardeşim geç.
Gel.
Aman dikkat et bak yaran niye açılmasın ha. Otur.
Tamam tamam. Tamam.
Şöyle şey.
Ah, ne oldu? Anam canım acıdı. Ya niye doğru düzgün tutmuyorsun bir adam? Saçma sapan tutuyorsun çocuğu yamuk yumuk ya.
Düzgün tutuyorum ya, gönlümün sargısı. Sen de bana sarmaya amma meraklısın ha.
Ya tamam lütfen iyiyim ben, didişmeyin ya.
Neyse. Uzat kardeşim sen şöyle ayaklarını. Ha. Uzat bakayım. Ah tamam. Oh. Oh canım kardeşim. Ya sen kör kurşunlara kurban mı gidiyordun ya? Allah'ını seversen kardeşim. Ya yemeyeyim mi, yemeyeyim mi dememişler. Kevgire çevirmişler güzelim çocuğu ya. İlleri kıllasıcalar, caniler.
Senin hiç tasalanma kayınço. Kanın yerde kalmayacak Allah'ın izniyle. Töre ne diyorsa onu yapacağız evelallah.
Hasbinallah ve nimel vekil. Ya ne töresi ya? Ne saçma sapan konuşuyorsun? Ya bırak sen onu başı de. Sen git şu ilaçları al. Doktor dedi zamanında kullanması gerekiyormuş bu ilaçlar. Hadi. Dur portakal da al. Portakal neye sıkarım ben kardeşime? Gücü kuvveti yerine gelir.
Alayım sen Nur. Alayım da acaba diyorum akşam üzerindeyim mi çıksam?
Niye la?
Ya niyesi var mı? Hayır korktuğumdan değil de. Şimdi bunun kanlıları benim eniştesi olduğumu öğrenirlerse, yarım kalan işlerini benimle tamamlamak isterlerse, eğersi bana bir şey olursa sen ne yaparsın gönlümün kör kurşunu?
Seni kör kurşunlara getiririm Yaşar. Başlatma körüne de kurşuna da. Yürü git al şu ilaçları bir an evvel. Vallahi yoksa yarım kalan için ben bitiririm ha. Yürü, al şu ilaçları. Kapıyı da aç, dandan çalıp duruyor. Hah kardeşim. İyisin değil mi? Vallahi canın istediği bir şey varsa bacına söyle hemen yapar biliyorsun yani.
İyiyim abla ya. Bir şey istemiyorum. Sağ ol, merak etme.
Buyurun hocam, buyurun. Sen Nur, Mevsim öğretmen gelmiş.
Merhabalar. Kusura bakmayın böyle habersiz geldim ama müsaitiniz inşallah.
Müsaitiz tabii öğretmenim ya. Buyurun geçin oturun lütfen. Biz zaten Yaşar'la şeye gidecektik, eczaneye gidecektik ilaçları almaya. Biz onu alıp gelelim o zaman. Yaşar yüz biz gidelim hadi. Şey yapmaya eczaneye hadi.
Seyfettin Bey. Ay, durun, durun, durun. Sorun.
Buyurun.
Sağ olun Mevsim.
Seyfettin Bey, siz gerçekten iyi misiniz?
Ben iyiyim Mevsim Hanım. Beni dert etmeyin lütfen. Gayet iyiyim. Kurşun sıyırdı geçti çok şükür. Asıl siz nasılsınız? Yorgun görünüyorsunuz.
Ben kötüyüm. Ben kendimi çok, çok suçlu hissediyorum. Ben her nefes aldığımda kalbim acıyor. Ben kötüyüm. Kötüyüm Seyfettin Bey.
Mevsim Hanım ne olur ağlamayın ama. Yani bu sizin suçunuz değil ki. Siz ister miydiniz hiç böyle olsun?
İster miyim? İstemem tabii. Ama ne olduysa benim yüzümden oldu. Seyfettin Bey, siz ölebilirdiniz, farkında mısınız? Sonra Selma. Selma'ya olanlar ortada. Allah bana bir şey olursa ben kendimi asla affetmem.
Mevsim Hanım. Selma Hanım'a hiçbir şey olmayacak. İnanın bana hiçbir şey olmayacak. Çok güçlü biri. Savaşçı biri Ali için, Taner için, sevdikleri için asla vazgeçmeyecek yaşamaktan. Ne olur yapmayın böyle. Bu olanlardan ötürü kendinizi suçlamayı bırakın. Ne olur.
Seyfettin Bey, siz çok iyi bir insansınız. Keşke başka şartlar altında karşılaşabilseydik sizinle. Ben bugün buraya size sadece geçmiş olsun demek için gelmedim. Ben bugün buraya size veda etmeye geldim Seyfettin Bey.
Nasıl yani?
Selma iyileşir iyileşmez ki hemen iyileşecek biliyorum. İyileşecek ve ben tayinimi isteyip gideceğim buralardan. Benim size daha fazla zarar vermeye hakkım yok. Ne olur yanlış anlamayın. Ben sizi tanıdığım için, kalbimde size karşı hissettiğim duygular için asla pişman değilim. Ama dedim ya, keşke başka başka şartlarda karşılaşsaydık. Ne olur bunun için beni affedin.
Mevsim Hanım ben...
Umarım hayal ettiğinizden, umduğunuzdan çok daha güzel sürprizler çıkar karşınıza. Çünkü siz en iyisini hak ediyorsunuz. Her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Allah'a ısmarladık Seyfettin Bey.